Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ses bilgisi uygulamasının üçüncü dersiyle beraberiz. Bu dersimizle beraber Ö S Y M'nin bize geçmiş yıllarda ses bilgisi konusunda sorgulatmış olduğu bazı kelimeleri gerek ünlü uyumlarını gerekse içerisinde bulunan ses olayına göre incelemesini yapacağız. Şimdi ilk kelimemiz şehri kelimesi. Kelimeye bakalım. Şimdi bakın, şehir kelimesi kök zaten. Bu şehir kelimesine ne gelmiş? Belirtme haleki gelmiş veya işte üçüncü tekil iyelik. Bu bağlama göre değişebiliyordu. Daha önceki ders videolarımızdan bunu biliyoruz. Şimdi şehir kelimesi ister belirtme ister iyelik olsun. Burada dikkat etmem gereken nokta öncelikle ne? Büyük ünlü ve küçük ünlüye uymuş mu? Şimdi E ve İ var. Bakın ince sesler. İnce, ikisi de ince olduğu için büyük ünlüye uydu. E'den sonra İ gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Peki ses olayına geldiğim zaman bakın şehir kelimesi. Şimdi kelimemizin orijinali şehir değil mi? Şehir. Yani şu aradaki i sesi dar ünlüyle başlayan ekten dolayı düşmüş. Onun için biz bu olaya ne isim veriyorduk? Ünlü düşmesi. Diğer bir ismiyle ünlü kaybı. Her ikisi de karşımıza gelebilir. Her iki kavramı da bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Onun için ünlü düşmesi veya ünlü kaybı diyebiliriz. Geldik bir sonraki kelimemiz olan küskün kelimesi. Şimdi küskün kelimesine baktığımız zaman küsmek burada fiil kök. Benim ekim normalde gıngindir. Yani bizim Türkçedeki eklerimiz genellikle yumuşak ünsüzle başlar. Bakın onunla ilgili not yazalım. Diyelim ki Türkçe'de ekler genellikle yumuşak ünsüzle başlar. Böyle bir kuralımız var. Yumuşak ünsüzler neydi? İşte P, Ç, T, K dışında kalan B, C, D, G. B ile başlayan çok ekimiz yok. C, D, G diyebiliriz. Dikkat! Burada S var. Fıstıkçı Şahap'ın S'si. Onun için bu fıstıkçı Şahap'la bittiği için sonraki harfi de kendisine benzetecek. Yani G'yi K'ye dönüştürecek. Biz bu olaya da ne diyoruz? Ünsüz benzeşmesi veya ünsüz sertleşmesi. Peki uyum durumuna bakalım. Ünlü uyumlarına uyuyor mu? Şimdi Ü var, Ü var. Her ikisi de ünlü. Onun için daha doğrusu her ikisi de ne diyelim? Ünlü değil de. Her ikisi de İnce ses. Onun için büyük ünlü uyumuna uyar. Sonrasında küçük ünlüye uyar mı? Ü'den sonra Ü gelebiliyor. Küçük ünlüde ne vardı? O, Ö, U, Ü'den sonra A, E, U, Ü ünlüleri gelebilirdi. Onun için küçük ünlüye de uydu. Geldik verdiği kelimesine. Şimdi verdiği kelimesine bakalım. Şimdi burada vermek kök. Dik ekimiz var. Dikkat. Bakın buradaki K eki şuradaki ünlünün sayesinde ne olmuş? Bir yumuşamaya uğramış. O zaman burada ünsüzümüz i'den dolayı, yani ünlüyle başlayan bir ek aldığından dolayı yumuşamış mı? Evet. Ünsüz yumuşaması veya ünsüz değişimi diyoruz biz bu olayımızda. Küçük ünlü büyük ünlüye uyuyor mu? Buna bakalım. Şimdi E var, İ var, İ var. Hepsi ince ses olduğu için büyük ünlüye uydu. Sonrasında E'den sonra İ, İ'den sonra İ gelebildiği için de küçük ünlüye uydu. Bir sonraki kelimemiz ardından kelimesi. Önce ünlü uyumlarına bakalım. Bakın A, I, A. Hepsi kalın mı? O zaman büyük ünlüye uydu. A'dan sonra I, I'dan sonra A gelebildiği için yine küçük ünlüye de uydu. Peki ardından. Şimdi şuna dikkat edelim. Bakın kelimemizin orijinal kökü art aslında. Art, arka anlamına geliyor. Hani art ünlü ön ünlü demiştik ya, art, art ünlü neydi? Kalın ünlülerdi. Biz niye kalın ünlülere art ünlü diyoruz? Çünkü arkadan geliyor. Yani dilin arkasından geliyor. Niye ön ünlü diyoruz? Çünkü dudaktan geliyor. Şimdi burada art, ı'dan dolayı yumuşamaya uğramış bir ünsüz yumuşaması var. Bu bir. Sonra şuradaki dan ekiyle ardı ifadesi birbirine dikkat neyle bağlanmış? N kaynaştırmayla. Yani şuradaki N de kaynaştırmamız. Onun için buradaki birinci olayımız ne arkadaşlar? Birinci olayımız ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi. Sonra buradaki diğer bir olayımız ise kaynaştırma. İki tane ses olayımız var. Bir sonraki kelimemiz gönlümüzü. Şimdi bakalım. Ö var, Ü var, Ü var ve Ü var. Hepsi ince ses olduğu için büyük ünlüye uyar. Ö'den sonra Ü, Ü'den sonra Ü, Ü'den sonra da Ü gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Peki ses olaylarına bakalım. Şimdi kelimenin orijinaline gönül. Şimdi biz demiştik ki dar ünlüyle biten bir kelimeye dar ünlüyle bir başlayan bir ek getirildiğinde şuradaki dar ünlü düşüyordu. Bu olaya biz diyorduk ki ünlü düşmesi. Burada bir ünlü düşmemiz var. Şuradaki gönülün ü'sü düşmüş. I'mızda bir şey yok, i'da bir şey yok. Onun için tek olayımız gençler ne olacak? Ünlü düşmesi şeklinde karşımıza çıkacak.
Geldik müziği kelimesine. Şimdi müziği kelimesinde kök zaten müzik. E burada bakın şuradaki i sesinden dolayı müzik kelimesinin k'si yumuşamaya uğramış. Onun için biz buradaki ses olayına diyoruz ki ünsüz yumuşaması. Peki içerisindeki uyumlara bakalım, ünlü uyumlarına. Ü, I, I şeklinde olduğu için hepsi ince ses olduğu için büyük ünlüye uydu. Peki Ü'den sonra I, İ'den sonra I gelebiliyor mu? Şimdi neydi? O, Ö, U, Ü'den sonra A, E, U, Ü olacaktı. Dikkat bak. Normalde büyük ünlüye uyuyor kelime. Ama küçük ünlüye uymuyor. Niye? O, Ö, U, Ü'den sonra gelmesi gereken ne? A, E, U, Ü. E, I, I gelemez o zaman. Demek ki küçük ünlüye uymadı. Bakın büyük ünlüye uyup küçük ünlüye uymayan bir kelime. Bu kelime biraz önemli. Nadir kelimelerden bir tanesi çünkü. Geldik diğer bir kelimemiz olan etkiliyor kelimesine. Şimdi burada E var, I var, I var. Yor zaten uyum bozan ekte, dikkat. Onun için büyük ünlü uyumu bozuldu mu? Bozuldu. Büyük ünlü uyumu bozulduğuna göre küçük ünlüye bakmama gerek yok zaten. Peki. Şimdi burada bakın. Normalde kelimemiz etkilemek değil mi? Etkilemek eylemi. Bakın yor ne yapmış burada? Şuradaki ünlü olan E'yi, geniş ünlü olan E'yi dar ünlü olan i'ye çevirmiş. Biz de diyorduk ki yorun daraltıcı etkisi. Onun için burada ne olmuş? Ünlümüz daralmış ve ünlü daralması ses olayı gerçekleşmiş. Bu da bu şekilde. Kelimemiz zenginliğinin kelimesi. Şimdi bakalım. Zengin zaten kök. Burada herhangi bir ses olayı yok. Lik eki var. Bakın şuradaki K. Niye yumuşamış? Şuradaki i'nin, yani in, in ekinden dolayı zenginliğinin, onun zenginliği, hatta buradaki i'den dolayı nin ayrı bir ek. Nin burada ilgi eki, i de şurada iyelik eki. Buradaki k'nin yumuşak g'ye dönüşmesinin sebebi ünlüyle başlayan şu i iyelik eki. Onun için ben diyorum ki burada bir ne vardır? Ünsüz değişimi. Ünsüz yumuşaması. Peki uyumlara bakalım. Ünlü uyumlarına uyuyor muymuş? Şimdi E var, I var, I var, I var, I var. Hepsi ince ünlü olduğu için buna uydu. E'den sonra I, I'den sonra I gelebildiği için de küçük ünlüye de uydu arkadaşlar. Evet, geldik sayfamızdaki son kelime olan hükmetmekten kelimesine. Şimdi bakın. Ü, E, E, E. Hepsi ince mi? O zaman büyük ünlüye uydu. Ü'den sonra E, E'den sonra E, E'den sonra E gelebildiği için de küçük ünlüye uydu. Peki aradaki ses olaylarımız neler? Hemen onu irdeleyelim. Şimdi baktığımız zaman şuradaki hüküm, bakın. Kelimemizin orijinali hüküm. Ünlüyle başlayan şu eki aldığından dolayı şuradaki ünlü düşmüş. Bir ünlü düşmesi var.
Sonra ise mek'ten sonra bakın ne gelmiş? Ten. Biz demiştik ki şurada Türkçe'de ekler genellikle yumuşak ünsüzle başlar. Yani C, D, G ile başlar. O zaman bu ekin orijinali normalde den değil mi? Buradaki K'den dolayı buradaki D de sertleşmiş T'ye dönüşmüş. O zaman ünsüz sertleşmesi de var. O zaman sırasıyla ünlü düşmesi ve ünsüz sertleşmesi vardır diyeceğiz. Ünlü düşmesi ve ünsüz sertleşmesi olaylarımız vardır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk sayfadaki kelimelerimiz bu şekilde. Bu arada bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi ben parantez içerisinde yıllar yazmışım ya, bu yılların anlamı şu. Ö S Y M bu yıllarda üniversite hazırlık sınavlarında bu kelimelerdeki ses olaylarını bize sorgulamış. O yüzden bu şekilde karşımıza çıkmış. Geldik ikinci sayfamızdaki kelimelere. İlk kelimemiz geçiyordu kelimesi. Burada bakın yine yor uyum bozan ekimiz var. Onun için büyük ünlü bozuldu. Büyük ünlü bozulduğu için küçük ünlüyü sorgulamamıza zaten gerek yok. Peki ses olayımız ne? Şimdi geçmek fiil kök. İyor burada bakın dikkat edin ne arkadaşlar? Şimdiki zaman herhangi bir ses olayı yok. Heh, ben demiştim ki size eğer bir kelimede herhangi bir ses olayı yoksa şuradaki i sesinin düşmesini ünlü düşmesi diye alabilirsin. Onun için diyoruz ki ha burada herhangi bir ses olayı yok gibi duruyor ama ek fiilin i'si düşmüş. Ek fiilin i'si düştüğü için de biz buna diyoruz ki ünlü düşmesi. Hatırlıyor musunuz bu olayı? Daha önceki uygulama, ses olayları uygulaması videosunun, videolarının birinde bahsetmiştim. Demiştim ki eğer demiştim bir kelimede e, sadece i düşmesinden bahsediliyorsa i ünlü düşmesi diye alınır. Ama başka ses olayları varsa i'ye çok dikkat etmek gerekmez demiştim. Burada başka bir ses olayımız olmadığı için i'ye dikkat etmiş olduk. Bir sonraki kelimemiz düştükçe kelimesi. Önce uyumlara bakalım. Ü, Ü, E. Hepsi ince olduğu için büyük ünlüye uydu. Ü'den sonra Ü, Ü'den sonra E gelebildiği için de küçük ünlüye de uydu. Şimdi düşmek benim köküm. Bakın bizim neydi az önceki şuradaki notumuz? Onu tekrar bir şuraya hatırlatalım. Türkçe'de ekler genellikle yumuşak ünsüzle başlar. Hatta örnek verelim C, D, G. O zaman bakın bizim normaldeki şuradaki ekimiz o zaman düştükçe, hatta düştük ama buradaki dıkça dikçe ekini bütünsel alacağız ya, onun için Ee, şuradaki K her türlü bunu sertleştiriyor zaten. Eki dıkça diye alacağız. Dıkça bizim zarf fiil ekimiz olacak çünkü. Onun için buradaki aradaki K Ç'yi dikkat etmiyoruz. Bak çünkü dıkça eki bütünsel bir ek. Ekimiz dıkça olduğu için zaten K Ç ekin orijinalinde de değişmiyor. Onun için burada sadece T'nin e, D'nin T'ye dönüşmesi. Onda da şuradaki fıstıkçı şap olayından dolayı böyle bir ses olayı gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Onun için burada tek bir ses olayımız var. Ekimiz dıkça olduğu için, yani K Ç ekin kendi içerisinde oluşan bir değişken olduğu için ses olayı diye alınmaz. Dıkça tıkça olduğu için şeyden dolayı diyoruz ki ünsüz benzeşmesi. Bu olayımız da bu şekilde. Geldik bir diğer kelimemiz olan kalbimi kelimesine. Şimdi öncelikle ünlü uyumuna bakalım. Bakın A var, İ var, İ var. Kalınlık incelik uyumuna uymadı. Zaten buna uymadıysa buna gerek yok. Ama şimdi bakın kalp kelimesi tek başına aslında büyük ünlü uyumuna uyuyor. Çünkü biz demiştik ki L P bir ünsüz çiftiydi ve ünsüz çiftlerin ne olduğu kelimeler Türkçeydi. Burada şöyle bir hataya düşmeyelim. Kalp kelimesi tek başına büyük ünlüye uyar. Ama A ve İ'den dolayı, yani ünlü ve ünsüz, kalın ünlü ve ince ünlüler bir arada olduğu için kalbimi kelimesi büyük ünlü uyumuna uymaz. Yoksa kalp kelimesi Türkçe normalde. Bunu da notunu vermiş olalım. Hani demiştik ya büyük ünlü uyumuna uymayan kelimeler genelde Türkçe kökenli değildir diye. Şu durum onun bir istisnası. Bu bir soru işareti kalsın o yüzden. Yani bu Türkçe kökenli. Türkçe kökenli olduğu kesin. Peki olaya bakalım. Şimdi P B değişimi var. Bakın şuradaki ünlüyle başlayan ekten dolayı P ne olmuş? B'ye dönüşmüş. Yani bir ünsüz yumuşaması olayımız var. Geldik bir sonraki kelimemiz olan sıkça kelimesine. Şimdi sıkça kelimesine baktığımız zaman I ve A var. İkisi de kalın ses. Büyük ünlüye uydu. I'dan sonra A gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Bizim ekimiz genelde C D G ile başladığı için ekimiz burada normalde C eki. Sık, C. Sık kelimesi kök, C da ek. Ama buradaki K'den dolayı, fıstıkçı şaptan dolayı bu C ne olacak? Ç'ye evrilecek. Onun için C Ç sertleşmesi meydana gelecek. Yani ünsüz sertleşmesi olayı kendini gösterecek. Geldik diğer kelimemize. Kelimemiz ağlıyordum kelimesi. Önce uyumlara bakalım. A, I. Gerçi burada uyum bozan ek var ama bu kelime için uyum bozmuyor. Bak demiştik ki uyum bozan ekler her zaman uyum bozmayabilir. Çünkü bakın A, I, O, U hepsi kalın ses mi? Evet, büyük ünlü uyumuna uydu. Yani ben burada yor var diye illa yordan dolayı ünlü uyumu yoktur demiyorum. Dikkat.
Yani her kelimede uyum bozmayabilir. Mesela şurada bozar ama burada bozmadı. Peki A'dan sonra I, I'dan sonra O gelebiliyor mu? Bak dikkat. A'dan sonra I geliyor da I'dan sonra O gelemez ki. O zaman şu olaydan dolayı küçük ünlü uyumuna uymadı. Dikkat. Küçük ünlü uyumuna uymuyor. Peki olayımız ne? Ses olayımız ne? Şimdi bak kök ağlamak. Yorum daraltıcı etkisi var. Ağlıyor var. Onun için A'yı I'ya çevirmiş bir daralma gerçekleşmiş. Buradaki ek eylem i'nin düşmesi de var ama ben demiştim ki az önce ek eylem i'nin düşmesi tek başına ise ses olayı kabul edilir. Şuradaki olduğu gibi. Ama tek başına olmadığı için biz buradaki i'nin düşmesini ses olayı diye almıyoruz. Sadece daralma, yor daralmasından dolayı ün daralması vardır diyoruz. Geldik bir sonraki kelimemize gençler. Kelimemiz benzeyen kelimesi. Şimdi bakalım. Benzeyen kelimesinde önce uyumlara bakalım. Hepsi E zaten. Hepsi E olduğu için büyük ünlüye uydu. Hepsi ince. E'den sonra E gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Kelimemizin bakın orijinali benizdir burada aslında. Beniz. Burada E isimden fiil yapma ekidir. Onun için benzemek ifadesindeki i'nin düşmesi ünü düşmesi. Ama buradaki ün düşmesinin sebebi şu. Türetilirken ünlü kaybına uğrama. Bundan daha önceki videoda bahsetmiştik. Daha önceki videoların birinde türetilirken ünlü kaybına uğrayan kelime. Genelde türemiş kelimelerde görülür. Bakın kelimemiz ne? Beniz. E burada yapım eki. Beniz burada isim kök. E burada isimden fiil yapma eki. İsimden fiil yapma ekinden dolayı, yani yapım ekinden dolayı türetilir, yani burası e, tür değişimine uğruyor. Tür değişimine uğrarken yeni bir kelime türetiliyor. Türetilirken de şu i düştüğü için ben bu olaya diyorum ki türetilirken ünlü kaybına uğramıştır. Bu şekilde. Geldim sonucudur kelimesine. Şimdi sonucudur kelimesine önce şuna bakalım. Ünlü uyumlarına. O var, U var, U var, U var. Hepsi kalın. Büyük ünlüye uydu. O'dan sonra U, U'dan sonra U gelebildiği için küçük ünlüye de uydu. Peki ses olayımız ne? Şimdi bakalım sonucudur. Şimdi bak. Kelimenin orijinali sonuç değil mi? Ç ile bitecek yani orijinali. Ama burada ünlüyle başlayan şu ek olduğu için diyeceğiz ki ünlüyle başlayan ek sert ünsüzü yumuşatmış. Yani bir ünsüz yumuşaması söz konusu.
Bu da bu şekilde karşımıza geliyor. Geldik bir sonraki kelimemiz olan oluşturdukları kelimesine. Şimdi önce uyumlara bakalım. O, U, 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 A, I. Hepsi kalın. Büyük ünlüye uydu. O'dan sonra U gelebilir. U'dan sonra U gelebilir. U'dan sonra U gelebilir. U'dan sonra A gelebilir. A'dan sonra da I gelebilir. Parça parça baktığımız için bunlara birbiri önüne, birbiri ardına. Onun için küçük ünlüye de uydu. Peki ses olayımız ne? Bakın oluşturdukları. Bizim ekimiz neyle başlıyor? D ile. O zaman şurada bir D, T sertleşmesi var. Oluşturdukları çünkü. Şurada bir şey yok. Onun için sadece ne var gençler? Burada D T sertleşmesi var. Ünsüz benzeşmesi. Buradaki olayımız da bu şekilde. Geldik son kelimemize. Son kelimemiz geleneği kelimesi. Şimdi gelenek kelimesinin kendisi kök zaten. Bakın burada sadece K G değişimi var. İ'den dolayı ne olmuş? K yumuşak G'ye dönüşmüş. Onun için bir ünsüz değişimi var. Bir de ünlü uyumlarına bakalım. Şimdi E, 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 I. Hepsi ince olduğu için büyük ünlüye uydu. E'den sonra E, E'den sonra E, E'den sonra I gelebildiği için de küçük ünlüye uydu. Evet arkadaşlar, Ö S Y M sözcükleriyle ses bilgisi uygulamasının ilk dersini sona erdirdik. Diğer kelimelerimizi, bundan sonraki kelimelerimizi ikinci dersimizde çözümlemeye devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.